Sizinle tanışalım şimdi.
Bana.
Hanım kız, senin ismin ne?
Zehra.
Zehra. Genç adam senin?
Batu Yılmaz.
Batu Alp Yılmaz. Ulan ne kadar uzun ismin var la. Senin genç adam?
Kayra.
Tayra. Senin?
Kaya
Yunus.
Yunus. Senin genç adam?
Yusuf.
Yusuf. Hanım kız, senin ismin ne?
Beyza.
Beyza. Senin ismin hanım kız?
Ebru.
Ebru. Senin? Duru. Hanım kız, senin ismin ne? Hanım kız.
Azra. Azra. Azra.
Senin ismin ne hanım kız?
Kız mısın Batu?
Bak çok özel bir fotoğraf göstereceğim. Önce sana göstereyim. Azra. Azra hanım kız, en önce fotoğrafı sana göstereyim.
Yunus Emre gel. Yunus yavaş gel. Çocuğun her anı
Sonra bunları gör.
Bütün karizmayı bozdu ya.
Bak.
Oraya mı aldınız?
En yakın arkadaşımla tanıştırayım seni.
Sana yok. Video.
Orada da aldınız.
Bitti.
Otur ya.
Evet. Genç adam, senin ismin ne?
Yunus.
Yunus Emre.
Yunus Emre. Şimdi sizi en yakın arkadaşımla tanıştırıyorum.
Ne ya?
Bak.
Ayı mı?
Ayıcık. Gördünüz mü?
Ayı, ayı buraya geliyor ziyarete demek.
Şimdi bu çok meşgul uyuyor.
Hayır ya, ben burada piştim.
Adam o kadar keyfine düşkün ki yılın yarısını uykuda geçiriyor.
Ka kız kız uykusuna
Sadece kışta değil mi?
Evet.
yatıyor.
Kış uykusunda geçiriyor. Bravo. Bravo.
Beyza Alp'i gelsin. Şuradan gel.
Abi bana tuvalet yapsana.
Şimdi burada başka fotoğraflarımız da var.
Adamın derdi abi. Abi bir oraları çek.
Kanka yaptım kartopunu gör on altı kilo.
Kartopu diyor hala.
Zorluyor.
Evet. Biraz yaza doğru gidelim değil mi?
Hadi.
Koyun.
Evet. Ne bu? Çoban ve koyun.
Ya çekilsene şuradan gençlerin arasından.
Çoban, çoban koyunları
Gel arkadaşım.
Gönderdi ya biraz önce.
otlatıyor.
Bizi gönderdi.
Gel hanım kız şuraya gel. Bak gördün mü?
Çoban, çoban otlu, çoban kuzuları koyunları otlatıyor.
Bırakacaksınız Azra'yı rahat bırakın.
Evet doğru. Bak adam coğrafyayı çok iyi biliyor. Burada özgür özgür otlayan kuzucuklar.
Serdar'ın yeri yazır.
Keyfim iyi.
Peki bu amca ne yapıyordu sizce?
Oturuyor çam başında.
Bakayım. Görmedim.
Akşam sefası
Ya görmedim nasıl?
Yaylada böyle derinlere dalmış gitmiş.
Keyif yap. Uyuyor. Yani gölgede,
Düşünüyor.
Uyuyor.
yani iş yapmış.
Evet, dinleniyor.
Yo, dinleniyor.
Dinleniyor.
İstirahat ediyor.
Bakın bu da bizim kışlık halimiz.
İstirahat ediyor, istirahat ediyor.
Bu da bizim kışlık halimiz buranın.
Söyle farklı.
Bakın. Hayır.
Siz böyle bir şey yaptınız mı bugün?
Bu arada
Evet.
Bakayım.
Evet.
Yaptık.
Yarışmada gidiyorlar.
Yaptık.
Zor frenledim
Çok faydası oldu.
Yaptık.
ya.
Nasıldı? Keyifli miydi?
Evet.
Çok.
Çuvalı şişen çocuk.
Sana ne alaka ya?
Söyler misin ben sana? Evet.
Şimdi.
Abi göster ya.
Şimdi
Traktör e, kara şey yol açıyor, yol açıyor.
bu, bu ne yapıyor?
Traktör kara yol açıyor.
Evet, do yol açıyor. Dozer yol açıyor.
Kaç metre olabilir sizce bu kar?
Üç.
Bir kilometre.
İki buçuk. Üç buçuk.
Üç buçuk.
Ya beş buçuk ya.
Dört. Dört.
Kanka abartmayın.
Beş buçuk.
Üç üç.
Beş buçuk.
Altı metre.
Ben de beş buçuk dedim yaklaştım.
Altı metre.
Hani üçtü?
Ay ben de oraya.
Bu ne?
Ne?
Buz kılıcı.
Buz sarkıntısı.
Buz kılıcı.
Hani o dışarıda yediğiniz bu
Sarkıt.
Sarkıt.
sarkıkları var ya.
Evet. Çok güzeldi tadı.
Ayağım kaşındı.
Eksi on iki derecede oluşmaya başlıyor.
Ya neden göstermiyorsun?
Bak, bak. Bunlar da iki kafadan kızak yapıyor.
Bakayım.
Ben ve Beyza.
Abimle biz. Abimle biz.
Yok. Yok ben yalnız kaldım.
Yok. Babamla biz oynar.
Peki siz hiç teleferiğe bindiniz mi?
Evet.
Evet. Evet.
Nasıldı?
Güzel.
Kuşlar gibi uçuyorsun.
Çok güzel. Çok güzel de camlara yazı yazmışlar da çiviyle.
Ama işte bak, yaramaz adamlar. Çok yaramaz adamlar ya.
Baba. Sanki sen çok uslusun.
Hayır.
Buradaki tarih kaç?
Bakayım. bin dokuz yüz
bin dokuz yüz seksen bir.
bin, bin dokuz yüz otuz yedi.
Abi şu abi niye bu kadar?
bin dokuz yüz.
bin dokuz yüz otuz bir.
bin dört yüz elli üç.
Ya ben de göster. bin dokuz yüz yedi. Ben de göster.
Abartma.
bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Ben de otuz bir dedim,
Çambaşı.
Ben yaklaştım otuz yedi dedim.
yine yaklaştım.
Çambaşı.
Ben otuz bir dedim. bin dokuz yüz otuz bir dedim.
Kamera var mıydı o zaman?
Bu da bin dokuz yüz yirmi dokuz Çambaşı.
Ne ne? Ee,
Tamam. Başka bir şey göster.
Bu bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Kim abi bunlar?
Bunlar da e, yayla yolunda piknik yapanlar.
abi öldüler mi?
Ne üstüne bak.
Evet, yine döndük geldik kızağa.
Tabii.
Yine ben ve Beyza.
Yani şey.
Peki bu, bu ne olabilir?
En soya döndük. O ne bakayım?
Çoban köpeği.
Başak, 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 Başak. Bakayım. Başak.
Kurt.
Başak kurt. Başak abi.
Bence ta ta kurt, ta kurt.
Ayıcık senin ayıcık.
Hayır ta kurt.
Başak, Başak abi.
Ben de Kayra, ben de Kayra, Kayra.
Koyun. Billahi çambaşı.
Hayır
Başak.
Billahi çambaşı.
Kayrahan. Ben de Kayrahan seni
Yarasa.
Başak abi.
çekiyorlar. Ta kurt.
Billahi çambaşı.
Domuz.
Başak abi.
Ta kurt.
Anadolu vaşağı. Bu sadece buraya özel bir kuş.
Ne oldu lan? Tamam ben de öyle.
Başak dedim. Anadolu Başak.
Zehra koyun diyor bir de ya.
Koyun demedim ben.
Peki bunlar kim?
Koyun olabilir belki.
Zaten Bakayım.
Görmedim ki.
Çakal.
Falan da öyle ya.
Kar kurdu.
Kenarına
Tamam.
Nerede?
Çoban
Nerede
Tilki.
köpeği.
hayvan?
Tilki. Kurt kurt.
Tilki tilki. Tilki.
Kurt mu kurt?
Kurt.
Sonra da kızların iyi yerler, deniz kenarları kızların olmuş.
Canik, canik kurt.
Sen mi çektin abi? Evet.
Aha, o çekti.
Damatlar otel işletiyor.
Geyik.
Geyik.
Karaca.
Heh, ne oldu bak ben söyledim.
Prensesimiz.
Değil.
Birkaç fotoğrafımız daha geliyor.
Değil. Değil.
Abi bana oraya yapabilir misin? Hala adamın derdi orada net.
Hem bir kayamda orayı.
Ben bir yudum alayım mı?
Oo.
Oo.
dokuz yüz doksan dokuz tilki. Yok yok e.
Kurt.
Dur bakayım.
Tilki.
Kurt abi.
Kurt.
Kurt kurt.
E ben dedim he ne oldu?
Daha kurt.
Ay. Su buradan akıyor, çarkı döndürüp onları un haline getiriyordu önceden. Su değirmeni.
Çok yakın.
Yine bir yayla manzarası.
Ben
Ama çok eski tabii.
Ya çok
Kaç yılından kalma peki?
Karşı Var getireyim de içine.
Çok sıcak mı? Çok sıcak mı?
Hayır oğlum ya.
Evet, burası da Yıldız ablanın obasının
Şimdi bu ara istiridye mantarı var mesela marketlerde.
Soğuk ne oluyor?
Güzel, Avrupa'da da var.
çok çok önceki hali Kuzey Yıldız'ın.
Geçen cuma pazarından aldım. Bak Maltepe'deki de taze.
Ay ben Kuzey Yıldızı'nı çok seviyorum.
Güzeldi.
Sormaya bile gerek yok.
Ha, bu daha farklıdır.
Zera sus ya.
Seviyor mu? Seviyor mu diye sordum.
Bir,
Oğlum çok
Gel şimdi ben de ondan.
Hani tereyağında o istiridyeyi alakası var.
Batuş değil ki seviyor mu diye sordum.
Otur
Evet gençler, bu ne olabilir?
Hadi bak tarla yok. Ne tarla?
Yıkılmış ev. Hadi Batuş.
Seviyor ki.
Abi biraz sıcak oynayalım başka.
Ben Batuş.
Koyunları, koyunları,
Bak ters gidiyor abi.
Evet.
bak koyunları yaylada
Tulum.
Heh.
kurttan, ayıdan korumak için yapılan ev, taş ev, koyun evi.
Evet, evet, evet.
Ama aslan
Ayılar bunları geçiyor ki daha az önce gördüm.
Hemen gitmeyelim.
Atlıyorlar işte.
Hemen gitmeyelim. Kartopu yapacağız daha.
He, daha bir de kartopu yapacağız.
Ka- kartopu değil, kardan adam.
Evet, bu da koyun evi.
Daha bitti eve.
Abi aynısı Seyit'te de var.
Anneciğim ben eve gidiyorum. Koyun alıp aralık.
Bugün